Mete at sürüyor. He? Betül, el sallar mısın? Lan koca kız oldun, nereye biniyorsun ya? Sen ne biçim bir... Mete niye bakmıyorsun bana doğru? Ta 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 tam. Geçsene annesi de oraya. Mukaddes.
Baba sana bakıyorum.
Bana mı bakıyorsun?
Evet.
Aferin oğlum. Betül niye el sallamıyorsun kızım? Pardon. He bak şimdi el salladı. Oğlum.
Ne kadar güzel.
Ne kadar güzel.
Mete ben tavana
Tararararara. Mete geliyor Mete, yaleler yaleler. Mete geliyor Mete, yalelerli.
Mete sarkma.
Aa, Mete geliyor Mete, yaleler yaleler. Benim oğlum geliyor. Tamam, bitti.
Ama nasıl sence?